Şunu belirtmek istiyorum. Torkam AVM'nin bayan kuaförü işletmecisiyim. İrem Subaşı ben. 2 gün önce belediyeden geldiler ve tapuda gözüken yerin işgaliye kısmını bizden ödeme talep ettiler. Bunu doğru bulmuyorum. Çünkü tapuda olan bir yerin nasıl işgaliye parası alır diye buradan başkanımıza da sesleniyorum. Bizim sesimizi de duysun. Diğer esnaf arkadaşlarımız da zaten bu konuyla ilgili birkaç açıklama da yapacak. Bunu kesinlikle ödemek istemiyoruz ki çoğu atıyorum Bağcılar gibi belediyenin olduğu esnaflar neden bu işgaliye parasını ödemiyorken özellikle burasının ödediğini de sormak istiyorum. Bunu da belirtmek istiyorum. Rica ediyoruz bu konu hakkında da yanımızda olmalarınızı istiyoruz.
Bu konuyla ilgili belediyeyle görüşme yaptınız mı?
Bu konuyla ilgili evet belediyeyle görüşme yaptık. Fakat orayı bahçe olarak kullanabileceğimizi dile getirdiler. Fakat tapumuzda işgaliyemizin sonuçta metrekare bölümünün biz ona göre kira ödüyoruz. Ve biz ona göre tapuda bulunduğu için bunun kullanım alanı olarak belirledik ve ben açıkçası küçük bir yerde işlemlerimi gerçekleştiremem. Büyük bir yer olduğu için ve bahçe olayı olduğu için ve burayı kapatabileceğimizi bildiğim için de, çünkü metrekarenin içinde olan bir yer, kullanım alanına dair olarak ben burayı kiraladım. Bunu o yüzden kesinlikle ödemek istemiyorum. Diğer esnaf arkadaşlarımız da yanımızda zaten.
İşgaliye ücreti olarak ne kadar kesildi?
İşgaliye ücreti olarak yıllık 24 bin lira talep ettiler. Küsurat da var ama gerek duymuyorum. 24 bin lira olarak söylesem yeterli olacak. Ki bazı esnaf arkadaşlarımızın da iki dükkan yan yana olduklarında onlar 50 bin lira 60 bin lira civarında ödeyecekler. Neden yani? Bunu ödemek zorunda değiliz ki biz küçük esnafız. Bunu doğru bulmuyorum. İnsanların da biraz para kazanmaya da ihtiyacı var olarak görüyorum. Çünkü sürekli yani bizim de bir normal bir hayatımız var, özel hayatımız var. Biz de bunu idame etmek hani zorundayız. Ama bu şekilde bizim çalışma şartlarımız olsun, müşteri olsun inanılmaz bir şekilde yani giderler dışında da bizim kendi portföyümüzü, çalışma sistemimiz bozuluyor ve canımız çok sıkılıyor. Bunu da buradan basın açıklamasında da bulunuyorum zaten.
Bununla ilgili itiraz ettiniz. İtirazınız kabul edildi mi?
İtirazımız kabul edilmiyor. Çünkü maalesef Türkiye şartlarında biliyorsunuz ki hiçbir şey, her şey bir kılıf bulunuyor. O yüzden şahsım adına söylüyorum. Bunu da kesinlikle ödemeyeceğimi belirtiyorum. Diğer arkadaşlarımın da zaten aynı hemfikir olduklarını düşünüyoruz.
Kesinlikle.
Doğru bulmadım.
Açıkçası doğru bulmuyorum. Sonuçta bir emek karşılığında her şeyi tabii ki de öderiz, ederiz. Biz de zaten boşuna esnaf olmamışız. Esnaf olmak da kolay bir durum değil, işletmeci olmak da. Bu durumdan dolayı inşallah sesimizi Sayın Başkanımız duyar. Bu şekilde de bir sonuca varız.
Söyleyeceğim aynı şeyler. Yani biz neden pergülemize para ödüyoruz? Orası zaten bizim alanımız. Biz zaten bunun için aldık ve tapuda geçiyor.
Buradaki esnaflar olarak en büyük sıkıntımız parasını ödeyip de almış olduğumuz tahsis alanlarının tapuya dahil olmuş olduğu alanlara belediyenin bizden ekstra ücret talep etmesi. Bunu doğru bulmuyoruz çünkü biz paralarını ödeyerek bu tahsis alanlarını satın aldık. Kendi satın almış olduğumuz mülklerimize belediyeye neden ekstradan ödeme yapıyoruz? Bu bizim için mantıklı gelmiyor ve esnafın halini de biliyorsunuz. Zaten hani ekonomik olarak ülke sıkıntıda. Buna rağmen esnafa yüklenilmesini de doğru bulmuyoruz. Kemal Başkan'a da yakıştırmıyoruz. Eğer bu uygulamadan haberdar ise ve eğer buna engel olmuyorsa şayet önümüzde seçimler var ve biz de esnaflar olarak hakkımızı yedirmeyeceğiz, bilsinler.